Gelmiyor mu sesim?
Geliyor.
Tamam hadi kanka gel gidelim. Haydi let's go.
Peki.
Aslında var ya bir şey diyeyim mi? Biraz yolluk mu alsaydık ya şu. Aa, gerçi ineğimiz yanımızda ya.
Ben yine de kesiyorum ya. Bir iki tane kestim, hadi gidelim.
Kes et çıkıyor mu içinden bunların?
Ha bu bir tane kömür kazdım. Tüm kömürler geldi o moddan dolayı mı?
Heh, moddan dolayı aynen ben ekledim onu da.
İyi yapmışsın vallahi.
Vallahi amele gibi uğraşmaktan iyidir.
Evet.
Kanka şöyle gidelim yine. Şimdi mantar adası ada mı acaba yoksa kıta mı? Kıtaysa sıkıntı galiba bir tık ha.
<laughs> İç içe girdik lan.
Gel bebeğim ben seninle iç içe dış dışa her yere girerim.
Altın baltamız var. Ne yapalım onu?
Kanka o ikisinden de mi kaybolma laneti var onların?
Hı hı. Onarım var bendeki de.
Onarım iyi. Az iç az iç. Kanka sende ay var mı şu an karşıda?
Var. Ama yarak gibi gözüküyor.
Yuvarlak mı ay?
Yok ben dikdörtgen.
Kanka bir dakika bendekinin ben sana bir ekranlı şeyini atayım o zaman WhatsApp'tan.
Sendeki su mu daha da hiç gözüküyordur büyük ihtimalle.
Bak bana. Ya, kendimi çekiyordum. Bende var ya bir atmosfer var Kuzi, çok felaket bir şey. Ben var ya bu Survivor'ı çok oynarım ya, çok güzel şu an denk geldi.
Oha oğlum bu ne amına? Gece o zaman sabahlıyoruz kanka.
Optifine'dan herhalde. <laughs> Ho deme.
<laughs>
Kanka ben yarın sabah 8'de dersim var. O yüzden vallahi vallahi.
Ah lan.
<clears throat> Oğlum niye kara çıkmıyor? Ne kadar büyük bir okyanustayız biz lan. İneğe bak kafayı sallıyor. Enayi. Sana ben bir şey diyeyim mi? Net şey açısından sıçtık. Kesin Stronghold var ya denizin içinde çıkacak ha.
Dur kanka Efe de geliyormuş, ona davet edeyim.
Evet kanka. Aha ne oldu lan? Çıktı. Aha kara göründü. Nasıl kara lan? Kanka şey mi yapsak? Adada yaşama challenge mı?
<laughs> Kanka o sıkıntı olur ama nasıl yapacağız?
Adam akıllı bir yer bulamadık ki amına koyayım.
Yunus var burada. Amcaoğlu ben seni kaybettim ya.
Yemin et.
Vallahi.
Gel bana doğru. Ben geliyorum bak adayı görüyor musun? Görüyorsun mu adayı? Bak gel buraya. Oğlum bir dakika şurada da bir şeyler var. Gel buraya da bakak. Ben var ya şu an güneşten hiçbir şey göremiyorum. Burası normal kara mı?
Ha burası ha ha. Diyor bakayım.
Ada mı? Ada galiba burada.
Ben biraz çankları açacağım ya.
Benim açık açık olmasına da.
Aa şurada da bir şey var. Oğlum sadece böyle küçük küçük adalar var lan. İstesem böyle bir şey olmaz ha. Mesela bunlar ne kanka?
O ne, ben de şimdi onu soracaktım. Zombi de.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bende su Optifine'dan bulanık gözüküyor.
Oha kan bir sürü bir şey aldım.
Ne aldın? <gasps> Kanka ben ölüyorum.
Su yosunu.
Kaç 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 kaç. Mızrakçı var, mızrakçı var. Kaç. Koş.
Gördüm oğlum, fark ettim zaten.
Koş aldısı nasıl şimdi ben görmüyorum bile.
<laughs>
Koş koş ben de parladım.
Su yosunun ne işe yarıyor hacı?
Kanka onu fırında pişiriyorsun falan, blok yapıyorsun. Bir de kömür gibi kullanabiliyorsun yani. O kadar bir işe yaramıyor. Oğlum yer yok yer ayanın ağzı ya.
Efe nerede? Bizim doğduğumuz yerde mi doğacak?
Aa ta orada doğacak o bir de. Neyse teleportlarız onu, sorun yok. Bu Eren'i var ya öldürmek lazım ya. Eşek ya.
Kendi diyor amına koyayım, yok onda gidelim işte şey yapalım falan, tamam yapak. Gelmiyor amına.
Arkadaşlar siz de videoyu beğendiyseniz
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Eren'in de annesine saygılarımız sonsuz.
Yorumlara yorumlara ne yazsınlar kanka bu zamana kadar izliyorlarsa.
Kanka bu zamana kadar izlediyseniz yoruma desteğinizi belirtmek için Eren Çokay sen nasıl bir satıcısın?
Götten.
Onu da yazabilirler.
<laughs>
Bir şeyler yazın arkadaşlar Eren'e. Oğlum bir şey diyeceğim, deniz harbiden çok büyük.
Ha bence biz yanlış yerden gidiyoruz.
Kanka keşke bırakmasaydık, o buzlu çorak topraklar bile daha iyiydi lan. Neyse sağlık olsun.
Ha benim şu...
Alo.
Alo.
Oğlum bende dünya yüklenmiyor artık.
Benim de öyle kanka. <laughs> Bak şu an dondu.
Bir şey diyeyim mi? Aha <laughs> ben takıldım var ya, tribe girdim. Aha.
Ha, geldi.
Aha dünya çıktı.
Geldi.
Ada değildir inşallah buraya. Ada galiba ya.
Ha benim de gidip geliyor.
Kanka bir şey değil mi? Şu an o kadar biz yer değiştiriyoruz ki oyun daha yüklenmiyor.
Hala öyle benim. Biraz yükleniyor.
Aha.
Tamam inek burada.
Vallahi bir şey değil mi? Burası net şey. Net safe. Burası güzel gibi. Kanka burada ada desem inanır mısın? Yo değil.
İnanamıyorum. Yo. Değil oğlum.
Değil değil iyi.
Yo.
Buraya ev yapsak mı kanka peki, benden sana soru.
Ada oğlum. Ha bence biraz daha ilerleyek yaparız.
İnekler kaldı onu diyorum işte o yüzden. İnekleri ya bizim bir şekilde sevlememiz lazım yani, bırakacağız burada. Ev yapacağımızda getireceğiz.
Oğlum yemek yiyoruz lan.
Kanka bunların şeyi çok güzel. Bak bu mantar güveci 3 bar mı ne doyuruyor yani, çok iyi. Millet bunu kullanıyor.
Tam buraya mı yapak?
Bence burayı yapmayak o zaman. Şey yapalım. F3 basalım. Bir S sesleyelim bir dakika. Eksi 988 6 3 19 8 5. Bu kanka koordinatlar. Buradan gelip alacağız.
Tamam.
Ben SS de aldım.
Sen neredesin şimdi abi?
Ben azıcık ilerledim. Maden yapak gel.
Kanka bence de bir madene bir giriş yapalım yani.
Ha neredeyim biliyor musun? X, Y, Z'yi söylüyorum değil mi?
Aynen kuzi.
889 84 bin 2123.
Bir saniye. Bir saniye dur, şu koyunları kesip geliyorum.
Leş gibi uyuz oldum aga ya. Ha. Ay yatak burada.
Buldun mu? Ben bulamadım.
Aldım checkpoint'i.
Hı, sıkı ona sağda.
Aha.
Neredesin lan?
İsmimi görüyor musun?
Ben yatağın önüne geldim.
At var iki tane.
<laughs> Oğlum bak biz yine nasıl kaybediyoruz birbirimizi ya.
Buradayım.
Ha.
Arkandayım kuzen. Deneyim mi?
Öldür öldür. Ha balta gitti.
Oğlum şeyim bitti amına.
Tamam. Eşyalar duruyormuş.
Tamam.
Okey, problem yok. Buradan mı girek?
Buradan mı gidelim?
Sen seç. Sen güzel demiştin. Ben baktım buraya biraz da kötü burası.
Buradan mı? Kanka gel. Ha gel, benim bildiğim bir tane yer vardı, orası güzeldi. Bak gel.
Geldim abi. Oğlum bunlar nasıl bir mekan lan böyle?